otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dördüncü yıl dönümü tüm Türkiye'de yapılan resmi törenlerle kutlandı. Bürokrasinin kalbi Ankara'da otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları Cumhurbaşkanı Erdoğan ve devlet erkanının olağanüstü güvenlik önlemleri altında Aslanlı yolda yürüyerek Anıtkabir'e gelmesiyle başladı. Heyette Cumhurbaşkanı Erdoğan, Meclis Başkanı İsmail Kahraman, Başbakan Binali Yıldırım, bakanlar, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, milletvekilleri, Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve kuvvet komutanları yer aldı. Atatürk'ün mozolesine çelenk bırakan Cumhurbaşkanı Erdoğan ve beraberindeki devlet erkanı saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşı'nı okudu. Burada Anıtkabir özel defterini imzalayan Cumhurbaşkanı Erdoğan deftere şunları kaydetti.
Bugün Büyük Zafer'in doksan dördüncü yıl dönümünü millet olarak büyük bir gurur ve heyecanla yad ediyoruz. Tüm yokluk, yoksulluk ve zorluklara rağmen Kurtuluş Savaşımızı büyük zafere ulaştıran azme ve inançla emanetiniz olan Cumhuriyetimizi payidar kılmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Ülkemizi bu kutlu yürüyüşünden alıkoymak isteyen terör örgütlerinin hain saldırılarına aldırmadan, ihanet çetelerini bozguna uğratarak birlik, beraberlik ve dayanışma içinde istikbal mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu yıl hayata geçirdiğimiz Osman Gazi Köprüsü ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü gibi ülkemizin gurur kaynağı olan tarihi projeler mücadele azmimizin birer tezahürüdür. Aziz milletimizin tıpkı doksan dört yıl önce olduğu gibi tüm farklılıklarını bir tarafa bırakarak on beş Temmuz gecesi ortaya koyduğu irade en büyük güven kaynağımızdır. Zat-ı halinizin ve aziz şehitlerimizin bizlere emaneti olan bu vatanı canımız pahasına korumaya ve büyütmeye devam edeceğiz. Ruhun şad olsun.
Törenin bitmesinin ardından Anıtkabir'den çıkan devlet erkanı tören alanında bulunan vatandaşlar tarafından alkışlandı. Öte yandan Anıtkabir'de yapılan törende ilk kez asker ve sivil yan yana fotoğraf verdi. Ankara'da Anıtkabir'de başlayan kutlamalar Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde devam etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlamalarını Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti.
Başbakan, Genelkurmay Başkanı,
İzmir'de ise kutlamaların adresi Cumhuriyet Meydanı'ydı.
Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Sabah saatlerindeki çelenk sunma töreniyle başlayan kutlamalar resmi geçit töreniyle devam etti. İzmir Valisi Erol Ayyıldız, Ege Ordu Komutanı Orgeneral Abdullah Recep, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu ve İzmir protokolünün katıldığı törene İzmirliler de büyük ilgi gösterdi. on beş Temmuz'da yaşanan darbe girişiminin ardından düzenlenen ilk resmi bayram töreninde her yıl yapılanın aksine geçit törenine bu yıl yalnızca yaya birliklerin katılmasıysa dikkat çekti.
Donanma emanet kurumunun her yanı.
Üstümüze vururuz. Jetlerimiz havaların bekçisi.
Geçtiğimiz yıllarda tören geçidine katılan helikopter, savaş uçakları, zırhlı ve silahlı araçlarla tanklar bu yılki törende yer almadı. Ancak törene katılan İzmirlilerden en büyük alkışı yine askerler aldı.
Yaratanlar koca Dumlupınar'ı geçiyor memleketin şanlı kahramanları.
Güneydeniz Saha Komutanlığı Onur Kıtası. Karadeniz, Akdeniz,
Bursa'da ise otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarının yıldızı askerlerdi. Zafer Bayramı'nın doksan dördüncü yıl dönümü kutlamalarında İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı askerlerin yürüyüşü sırasında vatandaşlar Mehmetçiklere en büyük asker bizim asker sloganları attı.
Geliyor tarihleri yazanlar, yazdıranlar. Uygarlık anıtına ismini kazdıranlar. Geliyor üç kıtada düşmana saldıranlar. Geliyor haksızlığı ortadan kaldıranlar.
Ordu millet geliyor devirleri aşarak. Türk ordusu geliyor tarihlerden taşarak. Geliyor zalimlerin bahtını yıkan ordu. Geliyor tarihlerin tahtına çıkan ordu.
Töreni takip eden yüzlerce Bursalı, Suriye'nin Cerablus kenti ve Güneydoğu'da devam eden operasyonlar sebebiyle askerlere büyük destek verdi.
Doğudan batıya müjdeler taşı.